Koronavirüs tedbirleri devam ederken turizmciler yaklaşan sezonun nasıl geçeceğini merakla bekliyor. Turizm sezonu son yıllarda başta pandemi olmak üzere çeşitli nedenlerle büyük kriz yaşarken seyahat acenteleri sahipleri ve çalışanları da bu krizlerden nasibini aldı. Seyahat acenteleri bir an önce turizmde aşılanma çalışmalarını beklerken Yunanistan'ın turizmde aşı uygulamasını öne almasının avantajını yaşayacağı görüşünde. TÜRSAB Batı Akdeniz B T K Başkanı Özgen Uysal, sezon beklentisini değerlendirirken öncelikle turizmcilerin aşı uygulamasından faydalanmalarını istedi.
Turizm malum dünyada en çok etkilenen sektör. Tamamen durmuş durumda. Bazı sektörler yükselişe geçti pandemide ama bazı sektörlerde zarar gördü. En büyük zararı da turizm aldı bunların başında. Bu yıl konusunda beklentimiz geçmiş yıldan biraz daha iyi olacağı ama gene de iki bin on dokuz seviyesine yaklaşmamızın birkaç yıl alacağı üzerine duruyor. Sebebi de hala aşı belirsizliği. Özellikle turizm alanında hızlı aşılama yapmamız gerektiğini Genel Başkanımız da Sağlık Bakanlığı'na yaklaşık yirmi gün önce yazılı bir dilekçeyle iletti. Yani turistin ülkeye girdiğinde havaalanından başlayıp otele gidişine kadar ve geri dönüşüne kadar temas ettiği herkesin aşılanması lazım. Güven vermiyorsanız bu zamanda kimse vatandaşını gönderip geriye riskli olarak geriye almak istemiyor. Geri kalanları tehlikeye atmak istemiyor. Hiçbir ülke buna yanaşmıyor. Yunanistan bütün turizm çalışanlarını aşılamaya başladı. Şu anda bizden bir adım öne geçtiler. Bizim de çok acil bir şekilde turizm çalışanlarını aşılamamız lazım. Aşı olmazsa biz bu işe başlayamayacağız.
Uysal, iç turizminde tamamen koronavirüsün gidişatına bağlı olacağını kaydetti.
Fethiye'nin zaten yerel bazda belli sıkıntıları var. Aşılamayı zaten söyledik Vali Bey'e, yukarıya, Ankara'ya iletmesi için rica ettik. Fethiye'nin körfez kirliliği sorunu var biliyorsunuz. Geçen yıl zannedersek şeyden dolayı olmadı. Pandemiden dolayı olmadı. Yani bir nüfus yoğunluğu olmadığı için. Bu yıl gene aynı görüntüyü vermek istemiyoruz. Çünkü basında yer aldığında Fethiye'mizin imajı çok yer alıyor. Bu yeşil görüntü inanılmaz bir e, yıllar boyu sürecek, e, değişmeyecek bir insanların aklında iz bırakıyor. Yani bunları silemiyorsunuz kolay kolay. E, bunun çözümü için belediye ile beraber hükümetin de adımlar atması için kendisinden ricacı olduk. Yani devletimiz her zaman daim olsun. E, o konuda e, söylenecek bir söz yok. E, elinden geldiği kadar herkese destek verdiler. E, gücümüz yettiğince. Ama seyahat ajantalarına özel bir destek alamadık biz ne yazık ki. Yani kısa çalışma ödeneği herkese çıktı. E, Başka vergi indirimleri herkese çıktı ama seyahat ajantalarına özel, onların iş durumuna özel herhangi bir kredi ötelemesi, hibe, destek, ucuz kredi, vergi indirimlerinden e, bazı sektörlere yapıldığı gibi bir indirim ne yazık ki çok fazla alamadık, hiç alamadık.
Ucuz kira kredi.
E, Umarım önemli, ilerleyen dönemlerde alırız ama ne yazık ki özel destekler alamadık.